Evet, iyi geceler arkadaşlar. Ayşe Hanım bugün birazcık beyin olarak doldu. Nasılsınız, iyi misiniz? Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir kuaföre gitmem <laughs> lazım, fırsatım olmuyor. Eh, bugün arkadaşlar ne yaptım? Bugün sabahleyin biz erkenden uyandık saat beş buçukta. E, namazlarımızı falan kıldık yollarda, burada kıldım arkadaşlar. E, havaalanına gittik, saat altı buçuğu geçti, çıktık evden. Yeğenimi götürdük o şeye, havaalanına. Ee, ondan sonra geldik. Kahvaltı hazırladım önce bir. Kahvaltı yaptık, tost yaptım. Arkasından yeğenimi havaalanına götürdük. Havaalanından gel- geldik. Zaten sekiz on geçe falan geldik. Hemen annemin işte o e, şeyleri vardı, sonuçları. Onları aldım. Bizimkiler kapının önünde bekliyorlardı. Arabaya bindirdik. Hadi bakalım, diğer çocukları da aldık. Okula gittik. on dakika geç geldi, gittiler okula. Ondan sonra çocukları bıraktıktan sonra hastaneye gittik arkadaşlar. Annemin işte tahlil sonuçlarıydı falan filan derken hastaneye gittik. Fazla bir işimiz yok diye gittik ama hastaneye bir girdik. Anestezi bize dedi ki kardiyolojiye gideceksiniz, göğüs hastalıklarına gideceksiniz. C blokta anestezi. Biz A bloğa gittik arkadaşlar. A bloğa gittik. A blokta anestezinin önünde bekledik zaten bir on beş yirmi dakika. A blokta kardiyolojinin önünde bayağı sıra vardı. Eşim bekledi. Ben bekledim. Eşim o arada dışarılarda arıyor işte göğüs hastalıkları nerede falan diye. Derken arkadaşlar şey yaptık. Ee, sıraya girdi eşim. Annemle biz oturduk. O arada mesafe var. C'den A'ya yürüyorsun, bayağı yorulduk. Eşim orada sıra bekledi. Sıra o kadar yoğun, o kadar yoğun ki şey bilgisayar yavaş işliyor. Yani hiç ilerlemediği için ben gittim sordum oradaki kayıttaki görevliye, memura. Ee, dedim neden ilerlemiyor? Dedi yok şey ilerlemiyor dedi bilgisayar dedi. Neyse hadi sıra geldi eşime. <laughs> Gelmiş eşime demişler ki anesteziden gelenleri şu anda almıyoruz. Dolmuş. Sıra doldu demişler. Beklediğimiz boşa gitti arkadaşlar. Neyse biz hadi dedik şimdi göğüse gidelim, göğüs hastalıklarına. Gittik, orada sıra azmış var. Yine biz annemle bir oturduk orada. Eşimin eline tutuşturdum şeyi, kimliği falan. Ee, eşim orada hemen e, baktım yine böyle sıra hiç ilerlemiyor. Biraz baktım baktım. Sıra, sıra ilerlemeye başladı şükür. Neyse sırayı e, aldı eşim, gittik göğüs hastalıklarının önünde beklerken bizden önce biz sıradayız. Bizden önce birisi girmesin. Ben gittim dedim ki hani biz bekliyoruz sırada. İsim de çıkmadı, hani bizim ol- girmemiz gerekiyordu.
Dediler ki hani vallahi hasta vardı, o yüzden yazamadığımız için dedi. Zaten tekerlekli sandalyeyle giren bir hastaydı. Artık ben de sesimi çıkarmadım. O girdi falan derken arkasından biz hemen, o arada bir kişi daha girecekti. Hemen ben içeriye daldım arkadaşlar. Ondan sonra girdik. Annem bir muayene etti. Anneme bayağı bir ilaçlar verdi. Ona bir şeyler alınması gerekiyormuş böyle. İlacı böyle maske takacak. Maskeyle böyle içine çekecek. Nefeslen verecek falan. O bu solunum cihazı var mı dedi. Var dedim. Bu cihazda da olmuyor. Ee, işte plastik hortum falan gerekiyor ayrıyeten, böyle maske gerekiyor. Bunu, bizim bunda burundan alınan bir şey var. Burnuna takıyorsun, oradan alıyor şeyi. Ee, nefesi burundan alıyor. Yani o ilaçta da ağızdan alınması gerekiyormuş. İki tane ilaç verdi. Akşam fark ettik. O yüzden yarın o işlemi de yapacağız arkadaşlar. Yeşil çayı epeyden beri içmiyorum. Neden? Çünkü ben grip ilacı falan kullandım. Doktor dedi ki e, influenza ilgili şey ilaç kullandım. Doktor diyor ki greyfurt yemeyeceksin, bitki çayı içmeyeceksin diyor. Kaç gündür içmedim. Artık o ilacımı dün bitirdiğim için e, bugün yeşil çayımı içiyorum arkadaşlar. Ee, denedik işte, yapay zekaya falan sordum. Eczacıyı aradı eşim. Derken hani buhar makinesi var, ondan alırsınız dedi. Ayrıyeten küçük bir makine herhalde. Ya da dedi gidip şeye soracağız. Bu aldığımız cihaz aldığımız kişiye soracağız. Ondan da yapılıyormuş. Ee, bir şey yazıyor. Neydi onun adı ya? Nefülü. Neyle başlayan bir şey. Ve oraya takıyor musun? O da ağızdan böyle işte şey veriyor. O, hava veriyor. Diğeri oksijen veriyor. Havayı veriyor. Tekrar sen onu üflüyorsun falan. Öyle arkadaşlar. Sonra bittikten sonra dedik. Hani havayı alıyor sonra yani işte bir şeyler yazıyor da tekrar okumam lazım. Tam doğruyu uygulamak için arkadaşlar. E, antibiyotik vermiş doktor. Antibiyotiği kullandı da diğerlerini daha kullanamadı annem. E, sesim geliyorsa eğer ki mikrofon alacağım, alamadım arkadaşlar. Mikrofonum var ama telefonum uyumlu olduğu için kullanamadım. Şimdi kamera alsam telefona uyu-, e, kameraya uyumlu olur. Ama telefona uyumlu mikrofon gerçekten bulamadım ben. Onun için e, öyle işte. E, neyse. Nerede kalmıştık? İşte o ilaçları falan aldık derken hastanede o kadar yorulduk, o kadar yorulduk ki oradan oraya yürü. Zaten annem yürüyemiyor. Annemin koluna giriyorum falan. Gideceğimiz doktorun hangi şeyde e, bölüm onu bilmiyoruz. Oradan birisini görürsek bulursak soruyoruz. Ben ararken eşim asansöre binerken sordum birisine, dedi aşağı kattaydı. O arada eşim başka yerlerde sormaya gitti, danışmaya falan.
Derken e, eşimin yanında telefon yok. Elinde e, bütün o hasta doktorlardan aldığımız evraklar var. E, annemin şeyi nüfus cüzdanı eşimin elinde. Neyse ben e, bölümü buluyorum. Eşim yanımda yok. Sıraya giriyorum. Sıra zaten yirmi otuz elli kişi var kesin. elli kişi kapıya kadar sıra vardı. Diyorum ben de şimdi sıra hemen geri verecekmiş gibi düşündüm. Dedim eşim de geldiği yok ya, ben ne yapacağım şimdi, annemin T C'si de yok diyorum böyle derken eşim geldi. Neyse eşimin eline verdim. O bekledi sırada, biz geçtik diğer tarafa. Neyse eşim de geldi yani sonuçta, yani göğüs değil kardiyoloji bölümü olduğu için kardiyolojiye geldi. Ya göğüse gidecek bunlar ya kardiyolojiye. Kardiyolojiye gelmiş o da. Ee, öylelikle orada bayağı bir hem beynim yoruldu hem yürüdük falan derken yorulduk. Annem de yürüyemiyor işte. Zorla yürüyor. Kadıncağız nefes nefese kalıyor. Öyle işte arkadaşlar, orada bayağı bir yürüyünce yorulduk. Ee, doktora gidiyorsun, doktor bir şey soruyorsun, ters cevap veriyorlar. Yok dışarıdan birisine sor diyorlar. Yani bir konuşamıyorsun. İki cümle şey söyleyecekler, söylemiyorlar. Arkadaşlar neyse. Bir tane doktor o kadar çok iyi ilgilendi ki göğüs hastalıkları bölümündeki çok kibar kibar konuşuyor, kibar kibar anlatıyor. Allah'ım bir şey soruyorsun, güzelce kibarca cevap veriyor falan. Ee, öyle olunca insan tabii ki rahatlıyor. Yani hoşuma gidiyor tabii benim böyle olunca. Her, bütün insanlar nasıl hoşuna gidiyorsa benim de öyle hoşuma gidiyor arkadaşlar. Eller böyle öyle falan. Neyse bugün ben biraz e, gergindim, stresliydim. Yani beyin olarak dolu olduğum için e, ne yaptım da bildiğim yok gibi sanki ama yaptığım şeyleri de <laughs> iyi yapıyorum yine de arkadaşlar. Hastaneden e, en sonunda eve geldik. Eve gelirken bir yerlere uğramadık. Eczaneye bile uğramadık. İlaç bile almadık. Unuttuk çünkü. Hemen şok markete uğradım. Şoktan iki döner bir yoğurt. Anneme yoğurt bile vermemişiz. Uyumuş kadın. Ben şurada uzandım. O da içeride uyumuş. Ee, yoğurt, iki döner aldım. Bir içecek aldım. Yanında biber domates aldım. Döner yapacağım çünkü yoruldum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Yemek malzeme de alınması lazım. Malzeme de hazırlamadım bir gün. Sabahtan erkenden çıktık. Dedim kolayca döner yapalım. Eşim dedi döner yap. Dedim marketten ben de döner aldım hemen arkadaşlar. Alışveriş yaptık. Eve geldik. Gelir gelmez hemen poşetleri oraya koydu eşim. Ee, ben şöyle bir kafamı şuraya bir e, uzandım. Ondan sonra şey ısıtıcıyı açtım derken hemen eşim duşa girdi arkasından, dedim ben de gireceğim biraz sonra. O çıkarken ben girdim. Ben de duşa girdim. Öyle.